Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte temizlik vlog yapıyoruz. Banyoya geldim ben. Banyoda şöyle bir şey yapacağım. Sadece banyoyu ayarlayacağız. Şimdi ben az önce bir sürü şey temizlik falan yaptım. Boğazım öldü banyo VC yüzünden. Neyse şimdi ilk olarak şuraya bu şeyi banyoyu ilk süpüreceğiz. Sonra da Vileda'yla sileceğiz. <laughs> Çok güzel olacak. Ben kamerayı şöyle şu buraya sabitleyebilir miyim acaba? Şöyle yapsak. Ay. Böyle. Düşer mi acaba? Şöyle. Böyle. İyi iyi böyle. Tamam. Şimdi ilk olarak süpüreceğiz. Şimdi süpürgemizi alıyoruz. <laughs> Ay çok komik olacak. Bir saniye. İlk şunu bir çevirmem gerek. Dönmüş bu herhalde. Çok aşağıda bu. Ne olmuş ya buna? Felç geçirmiş. Allah'ım. Böyle mi acaba? Ya bu niye dönmüyor ki ya? Ben şunu ayarlayayım. <gasps> Tırnağım çıktı yerinden. Ayak tırnağım yerinden çıktı. Ama acımadı, hissetmedim. Ya bak ben şunu bir çevirebilsem. Heh, o şöyle. Neyse o zaman biz başlayalım şurada. Şöyle. Tam gözükmem gerek. Sen böyle bir şey yapmak istiyorum. Şöyle. Şöyle gözükecek miyim acaba? Gözüküyorum benim kesin. Tamam. Şimdi o zaman Bu bitti arkadaşlar. Burayı güzelce süpürdüm. Şimdi Vileda'yla şey yapacağız ilk olarak. Şunun kablosunu bir şey yapacağım. Yerinde dursa. Tamam, şimdi fişten çıkartalım kablosunu. Çıkarttık. Böyle çekeceğiz şimdi. Şunun altında kaldı. Bunu bir çıkartsın. Tamam. Heh, oluyor. Tamam. Bu oldu. Bunu şey alacağım. Şimdi bunu götüreceğim arkadaşlar. Bunu götürdükten sonra Vileda'yı getireceğim. Öyle oldu. Vileda'yı getirdim. Şimdi Vileda'yla buraları falan sileceğiz. Şöyle size göre getireyim şimdi buraya. Şöyle şöyle. Şöyle yaptım. Şimdi bunu ben şey yapacağım. Şöyle şuraya bir koyduk. Şimdi bunu ben şöyle şöyle şuraya taşıdım. Şimdi ben silmeme başlayayım. Şöyle. Aa, ben şey terlik giymeyi unuttum. Terlik var mı acaba? Yok ki. Neyse, bir şey olmaz. Beklerim arkada klozetin üstünde. Aa, ben bu halıyı kaldırırsam mı? Kaldırayım. Şöyle. Şuraya çıkıp devam edeceğim ben. Çünkü bunu buralara basmamam gerek. Şöyle falan. Tamam, bunun kurumasını bekleyeceğiz artık. Burada böyle yarım saat boyunca. Benim ayaklarım kırıldı. Şöyle kırılmaz değil mi? Tamam, şöyle yaptık. Hem sileyim hem de şey bekleyeyim. Bekliyoruz kurumasını. Kurusana. Allah'ım ya. Bu arada 31 abone olduk. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bekleyeceğiz. Artık şöyle. Buralar kurumasını bekleyeceğiz. Tamam. Şimdi tam bekleyebiliriz. Ben aslında oraya atlamayı becerebilirsem oraya atlayacağım. Bir kat daha silmem gerek.
Şöyle şuraya atladım. Tamam. Şimdi şunu şuraya koyacağım ben. Gideceğim. Bir terlik alıp geleceğim. Bir tane terlik giydim şöyle ben. Bana olmuyor. 38 numara, ben 36, 35 giyiyorum. Ama olmadı. Ama bir şey olmaz. Zaten parmakla arkadan çıkmıyor falan filan. Neyse biz bir kat daha silmeye devam edeceğiz. Ben kamerayı şöyle başka bir yere alayım. Çünkü yerdeyken ben silemiyorum o tarafı falan. Şöyle ilk olarak biraz ıslatmamız gerekiyor. Ah. Şöyle şöyle şöyle. Islattım. Şimdi şöyle. Kurutmam gerek. <laughs> Tam kurudu kesin. Şöyle siliyorum. Benden güzel temizlikçi olur, söyleyeyim. Seviyorum yani temizlik yapmayı. Bir de o temizliği eğlenceli hale getirince daha güzel oluyor yani. Şöyle. Neyse bir konu bulayım da onunla onu konuşayım. Ha bu arada videoma yaş kısıtlaması geldi. 42 elmas diye bir videoma. Yaş kısıtlaması geldi. Ben de anlamadım. Niye? Yani ne oldu? Ne yaptım ben? Bilmiyorum yani. Ama yani bazıları izleyebiliyor ama beğenemiyorlar. Yani ben başka bir hesabımdan o videoyu beğenmek için girdim. Diyordu ki yaş kısıtlaması var, bu bazı kullanıcılar için şey değil diyordu. Güzel bir şey değil. İşte öyle bir şey diyordu. Bilmiyorum. Ama iki beğeni gelmişti şimdi de. <laughs> İki beğeni çok büyük bir beğeni gerçekten. Ay. İlk videoma 100 beğeniye yakın. 100 de olabilir, hiç bakmadım. Yani abone olun, like atın. Öyle yani yorum da yapın. Yorum yapın, ben de sizin yorumunuzu beğenirim. Güzel olumlu yorumlar yapın yani böyle ne bileyim. Ve bana hangi video çekmemi istiyorsanız onu söyleyebilirsiniz. Yorumlardan bana tavsiye edebilirsiniz. Maskeliyim çünkü çok fena kokuyor. Gerçekten maskemi takacağım. Çünkü çok iğrenç kokuyor. Şöyle takayım. Aslında en baştan takmam gerekiyordu. Belki maskeyle YouTube beni tanımaz. Tamam. Şöyle biraz sildim. Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğim. Ama biraz daha silmem gerekiyor. Bir kat falan daha geçmem gerekiyor. Yine ıslatacağım. Yani yıkayacağım şöyle. Alıyorum. Ay çok ıslak.
Şu kurutuyorum. Kurudu, tamam. Şimdi siliyorum. Benim hayalim yani abone sayısının ben yani şu anlık 1000 olmasını bile istiyorum. Yani 1000 olsa bana yeter yani. 10.000 falan hiç istemiyorum. Yeter ki 1000 olsun. 1000 abone falan olsun. İstiyorum yani. Şöyle güzelce siliyorum. Hem başka vloglar da gelebilir. Yarın pikniğe gideceğiz bir yere. Orada da video çekeceğim. Akarsu falan varmış. Ben bilmiyorum. Dayıma söyleyeceğim, bana anlatsın. Dayım orayı çok seviyormuş zaten. Biz de bilmiyoruz orayı daha henüz. İyi yani. Güzel temizlik yaptık. 10 dakika falan oldu. Ama durdurduğum için oraları da saymıyorum. Yani 15 dakika falan olmuştur normalde. Durdurduğum yerleri saymıyoruz. Saymıyoruz, hayır. <laughs> Boğacak bir koku var, böyle boğuluyorum. Banyo video falan onlar var ya. İçine ne koyulduğunu hiç bilmiyorum yani. Ve başka bir şey daha yapacağım şimdi. Teyzemin evindeyiz bu arada. Bura benim evim değil. Bizim ev değil yani. Benim nereden çıktı sanki, ben kendi paramla almışım. Neyse, teyzemin evindeyiz. Teyzemin odasına da belki gireriz.
Bitmedi. Bize de lazım.
Tamam. Vileda'yı istiyorlar. Çünkü zaten benimki bitti. Yani lazım değil. Şimdi onlara vereceğiz ve başka odaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an teyzemin odasına geldik. Teyzemin odasında şöyle. Buranın da banyosu var. Evet. Şimdi burayı kapatalım. Hatta açık mı kalsın? Ah bismillah, korktum. Çok korktum. <laughs> Çok korktum ben de. Neyse tamam, biz Vileda'yı ilk aldık. Şöyle yapalım. Biraz ıslatalım. Sonra şöyle. Sık sık. Tamam. Şimdi başlayacağız. Şöyle. Çok seviyorum ya ben temizliği. Şöyle.
Şöyle güzel parlatalım böyle yerleri. Şimdi yeniden ıslatalım. Şöyle. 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 Banyo en son yapacağım. Şurayı falan da yapayım bari güzelce. Tamam. Şimdi yaptık. Şimdi banyoya geçelim. Şöyle. Banyoya gelelim. Şimdi burada nereye sabitleyeceğimi bilmiyorum. Kapıyı kapatacağıma göre o zaman tuvaletin üstüne sabitleyebilirim. İlk olarak şöyle bir şey yapayım. Şöyle böyle olsa güzel oluyor. Tamam şöyle. Şimdi ben geleceğim, ilk şeyi getireceğim Vileda'yı. Geldim. Geldim arkadaşlar. Şimdi şu kapıyı kapatıyorum. Bunu tuvaletin banyonun içine koyayım bari. Şöyle tamam. Şimdi ilk olarak şunu sıkacağım. Şimdi burayı da silelim. Burası küçük banyo. Şöyle. Şimdi bir kere şey yaptık. Şimdi ben bir kat daha geçeceğim. Bir kat. Şöyle sıkalım. Ah düşüyorum ah. Hah. Tamam. Aa, boğazım mahvoldu ya. Boğazım yandı şu an. Çok ağır bir kokusu var. Boğazımızı yakıyor. İnsan boğazını yakıyor. Şimdi şunu şöyle yaptık. Burayı da yaptık. Şimdi ne yapsak? Şimdi başka bir şey de yapalım. Böyle şöyle bir temiz, böyle bir temizlikti. Çok yorucuydu. Ben çok yoruldum. Arada durdurduğum için siz şey dediniz. Çok az süreli falan yaptım diyebilirsiniz. Ama ben arada durdurduğum için şey oldu yani biraz uzun oldu.
Az önce 15 dakikam vardı. 15 dakikada şöyle bir şey yaptım ben. Şöyle şurayı yıkadım full. Böyle burayı falan sildim. Sonra tuvaleti. Aa, vallahi çok pis oldu. Sonra tuvaletin içini falan yıkadım. Sonra öbür banyoyu yıkadım. Sonra bir tane normal tuvaleti yıkadım. İçine falan. Sonra ne yaptım? Burayı falan Viledayla sildim falan. Çok zor şeyler. Zaten şu alın terine bak. Çok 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 terledim. Şimdi bir duş alacağım. Çünkü çok sıcak. Bir duş alacağım sanırım. Duş aldıktan sonra falan üstümü giyinirim. Öyle rahatlarım falan. Siz de video çekmeye devam edeceğim. Çok emek veriyorum videolara ama emeğimin karşılığını hiçbir şekilde alamıyorum. Ne bileyim, önceden bir şeyler çekiyordum. Hiç beğeni gelmiyordu. Ama şimdi Brawl Stars çekmeye başladım. Gerçekten de çok tepki, yani çok şey oldu. Beğeniler artmaya başladı. Aboneler artmaya başladı. Bunun için çok teşekkür ediyorum gerçekten. Başka oyunlar da çekebilirim. Siz bana tavsiyelerinizi söylersiniz. Zaten yorumlar açık yani yorumlardan yazabilirsiniz. Bu videonun yorumlarını ben kapatıp açmıyorum. Böyle bir şey yok. Ben sadece videoyu yayınlıyorum. YouTube zaten kendi kendine kapatıp açıyor. Onun sorunu bu. Böyle işte siz bana yorumlar kısmından mesela bu videonun yorum kapalıysa başka videoların yorumlarını yani yazabilirsiniz arkadaşlar. Böyle başka temizlik videoları, oda toplama videoları falan onlar gelebilir. Oda toplama videoları kendi evimde çekeceğim. Bizim evde yani çekeceğim. Şu an böyle değişik videolar çekebilirim aslında. Ne bileyim işte Free Fire'da oynuyorum. Onun videoları da gelebilir. Sonra siz bana oyun söyleyin. Ben o oyunu oynayayım. Ne bileyim öyle bir şeyler yapabilirim belki. Öyle işte arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik. Videoya like atın, abone olun. Yorum kısmına da yorumlarınızı yazın. Yani nasıl bir video olduğunu yazın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.